Rabbi Allah eksiklikten uzaktır. Yer gök ve içinde ne varsa her şeyi yaratan, yaşatan, ayakta tutan odur. Gene Twitter'a girdim ve gerçekten yürek yakan bir kare gördüm. Zalim şeytanın elinde madar olmuş pislik modelden başkası bunu yapmaz. Ey ahlaksız köpekler, ey şeytan pislikleri, şu cibiliyetsizliği artık terk edin. Bu yönetim, bu RTÜK, bu cart, bu curt ne yapıyor bunlar ya? Evin içerisine normal bizim dinin, hadi dini geçtiniz, cehennem zaten sizi mahvedecek de. Zaten Allah'a karşı gelmenin bedelini ödeyemeyeceksiniz de. Yahu bizim gelenek, görenek, bizim ya toplumu ahlaksızlaştırmanın en dibine itmek için yarışıyor bu ekranlara. Siz ne yapıyorsunuz? Nasıl bunlara müsaade veriyorsunuz ya? Yani insanın yüreğini yakan, haya edilecek şeyleri ne sanatı, köpeklik, köpeklik bile denmez, köpeğe hakaret olur. Ne demek ya sen yatak sahnelerini taşa, banyo sahnelerini getirip ekranlara koyuyorsun. Bunun haricinde ekranlarda haber kanalları, diğerleri işte başkasına helal olmayan, senin normalde selam dahi vermek istemeyeceğin tiplerin senin üzerinde hayal kurmaya teşvik etmen nasıl bir yobazlık, nasıl bir akılsızlık, nasıl kendine bunu nasıl yakıştırabiliyor ki bir kadın? Erkekler de, mümin erkekler elbette ki o ahlaksızlar isterse şeytanın tam madarası olsunlar ki ekseriyeti olmuş, asla bir bahane değildir. Onlar kendilerine zulmettikleri gibi onun peşine gidenler de onu zulme ortak olurlar. Bize düşen hakikati ortaya koymaktır. Hakkın açığa çıktığı yerde batıl titrer. Siz zaten titreyin, az zamanınız kaldı Allah'ın izniyle. Layık olduğunuz çukura yuvarlanacak, cehennemi boylayacaksınız. Öncesinde Allah'ın emrini bütün yiğitler, bütün dürüstler geldiğini bilsin ve bu zulümlerle hep beraber mücadele edelim. Hakkı tertemiz yola ayağa kaldıralım ki pislik yerle bir olsun. Hakim.